Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki konumuz sayısal filtreler. Filtre kavramı aslında günlük hayatımızdaki filtre kavramını düşünürsek istediğimiz şeyleri geçiren, istemediğimiz şeyleri geçirmeyen yapılar olarak düşünebilirsiniz. Bu aynı mantık sayısal işaret işlemede de benzer şekilde uygulanıyor filtre konusu. Çok önemli bir konu. Günlük hayatımızdaki aslında sayısal sistemlerin tamamına filtre diyebilirsiniz. Çünkü tasarlanan ve günlük hayatımızda kullandığımız bütün sayısal sistemler belirli bir amaca yönelik sinyalleri sadece işleyen, o sinyalleri geçiren, o diğer sinyalleri dikkate almayan veya geçirmeyen yapılardan oluşuyor. O yüzden literatürde çok sıkça karşılaşırsınız ki normal sistem kelimesi yerine, sayısal sistem kelimesi yerine sayısal filtre kelimesi de kullanılan çok yerle karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Bunun sebebi budur. Ama özelde bakarsanız filtreler daha çok <clears throat> spesifik amaçlar için kullanılan bir tanım. Burada şematik bir şekil vermiş. Bakın burada bir tane çok da anlamlı olmayan bir şekil girişi var bu blok şemalarına. Burada 4 tane filtre görüyorsunuz. Her bir filtre bu aynı sinyali her filtreye uyguladığınızda verdiği çıkış farklı oluyor. Çünkü bu sinyalin içindeki bazı bilgileri bazı filtreler farklı şekilde geçirirken diğer filtreler başka özelliklerine geçiriyor bu sinyallerin. Dolayısıyla biz bu sinyallerden hangisi bizim işimize yarayacaksa o filtreyi kullanarak bu sinyalden bu sinyali elde etme şansı bulmuş oluyoruz filtreleri kullanarak. Şimdi birazcık filtrelerle ilgili genel bilgiler verelim. Öncelikle sistemlerde veya sinyallerde olduğu gibi filtreleri de analog filtreler ve dijital filtreler, sayısal filtreler olarak ayırıyoruz. Tabii bizim sayısal işaret işlemenin işleme kısmında sayısal filtrelere odaklıyız. Ama bu ikisini karşılaştırırsanız temel bazı farklar ortaya çıkıyor aslında. Analog filtreler dediğimiz analog devre elemanlarıyla gerçekleştirilen filtreler, sayısal filtreler ise yazılımla gerçekleştirilen filtrelerdir arkadaşlar. Şimdi yazılımla gerçekleştirilen bu sayısal filtrelerde yüksek doğruluk vardır. Çünkü her şey matematiksel olarak hesaplanan yapıdadır. Ama analog filtrelerde donanımsal bileşenler kullanıldığı için ve her bir donanımın kendine ait toleransları, kendine ait hataları, kendine ait yaklaşımları olduğu için dolayısıyla daha az doğruluk sunarlar. Dijital filtrelerde, sayısal filtrelerde ise yüksek doğruluk vardır. Sayısal filtreler arkadaşlar lineer olarak çalışabilirler ama analog filtreler Nonlinear olarak çalışırlar. Sayısal filtrelerde arkadaşlar drift oluşmaz. Drift dediğimiz şey sürüklenmedir. İstemediğimiz küçük bir sinyalin etkisi sistemimize çok yüksek olarak yansıyabilir. Bu sayısal filtrelerde bu yoktur. Çünkü her şey istediğiniz şekilde hesaplanarak gitmektedir yazılımlı olduğu için. Ama analog filtrelerde kullandığınız bileşenler etraftaki gürültüden, etraftaki elektromanyetik alandan veya bileşenin kendi özelliklerinden kaynaklanan küçük hatalar oluştuğu için bu hatalar büyüye büyüye çok yüksek driftlere ve sürüklenmelere sebep olabilir. Sayısal filtreler esnek ve adaptif olarak gerçekleştirebileceğiniz, kolayca adaptif hale getirebileceğiniz filtrelerdir. Küçük parametreleri belirli yerlere bağlayarak o parametre değişimlerini filtreye direkt olarak yansıtırsınız yazılımla gerçekleştirildiği için, ama analog filtrelerde bu zordur. Bunu bir de donanımla gerçekleştirmek adaptifliği. Sayısal filtrelerin simülasyonu ve tasarımı çok kolaydır ama analog filtrelerin zordur. Yine gerçek zamanda sınırlamaları vardır sayısal filtrelerin, ama analog filtreler yüksek frekans ve diğer filtreler için bu özelliğe sahip değildir. Burada analog filtrelerin bir avantajı ortaya çıkıyor. Şimdi sayısal filtreler yazılımla gerçekleştirildiği için arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yüksek performanslı ADC, DAC yani analog dijital dönüştürücüler veya dijital analog dönüştürücüler ile bir mikro işlemci veya DSP'ye ihtiyaç duyarlar. Ama analog filtrelerde böyle bir ihtiyaç bulunmamaktadır. Eğer bu ikisini bir karşılaştırmaya tabi tutarsak. Şimdi burada bakın çok basit bir örnek verilmiş. Çok gürültülü bir sinüs sinyali var. Bizim amacımız da bu sinüs sinyalini gürültülerden arındırmak. Çünkü bu gürültüler tasarlayacağınız sistemlerde çok ciddi sorunlara sebep olabilecek boyutlara ulaşabilir. Kullandığınız sistemin hassasiyetine göre. Örneğin bir haberleşmede kullanacaksınız, ses iletimi yapacaksınız, görüntü iletimi yapacaksınız. Bu gürültüler ciddi problemler oluşturabilir. O yüzden bunların filtrelenmesi lazım ki bu aklınıza gelebilecek bütün sistemlerde de bu tür filtreler mevcuttur arkadaşlar. Burada bakın bir tane düşük geçiren filtre var. Düşük geçiren filtre koyduğunuz için bu sinyal üzerindeki düşük frekanslı bilgiler sadece bilgiler geçip yüksek frekanslar kaybolacağı için bunu bu konuda birazdan konuşacağız. Dolayısıyla bakın bir filtre koyarak şu gürültülü sinyali saf güzel bir sinüse dönüştürme şansınız var ki bu günlük hayatımızda da çok fazla kullanılan tekniklerden veya uygulamalardan biridir arkadaşlar.
Zaman ve frekans ekseni ile bir karşılaştırma yaparsanız, zaman ekseninde yaptığımız şey işte bir filtrenin cevabı vardır. Filtre cevabını, yani filtre girişinizi filtre cevabına uygularsınız. Daha sonra çıkışınızı elde edersiniz. Bu xn konvolüsyon HM'dir. Frekans domenine baktığınızda, ki bunu ileride aslında frekans dönüşümünde göreceğiz. Bu Z dönüşümü ve Laplace dönüşümünde de aynı. Neydi? Konvolüsyonun karşılığı frekans domeninde çarpmaya eşittir. Burada da yaptığınız iş, böyle bir sinyaliniz varsa bunu bir alçak geçiren filtrenin frekans cevabından geçirdiğiniz zaman sadece buradaki asıl frekansları geçip bunların tamamı çarpılacağı için sıfırla çarpılır ve bunların sıfırla çarpılacağı için değerleri kaybolur. Sadece ve sadece şu asıl ana bileşen kalır. Diğer şu küçük etki edenler veya şu gürültüye sebep olacak etkenler yok olacaktır. İşte bu da FFT yaparak bu sağlanabiliyor. FFT konusunda ilerleyen konularda göreceğiz. Birkaç bilgi vermeye devam edelim arkadaşlar. Filtrelerin temel fonksiyonları arkadaşlar özellikle işte bizim istediğimiz frekans bandındaki sinyalleri geçirip diğerlerini geçirmemek. Yani bunun için de düşük geçiren, alçak geçiren, orta geçiren, band geçiren, band durduran filtre çeşitleri mevcut. Sinyalleri iki veya daha fazla alt banda ayırabilir arkadaşlar. İlk verdiğimiz örnek, yani girişte verdiğimiz örnek şurada gördüğünüz gibi. Bakın burada bir tane sinyalimiz var. Bu sinyali 4 tane farklı sinyale ayırdı. 4 farklı sinyal elde etti. Bu filtreyi bu amaçla da kullanabilirsiniz. Burada onu kastetmiş. Yani filtre bankları, grafik equalizer'lar. Hatırlayın, müzik dinlerken orada birçok frekansın değişimini gösteren equalizer karşınıza çıkar. Bu filtreyle yapılır arkadaşlar. Frekans çoğullayıcılar falan diye birçok yerde de kullanım alanı bulmaktadır. Frekans spektrumunu değiştirebilirler, değiştiren filtreler vardır. Yani bir bu telefonun kanallarındaki sinyaller gibi veya giriş çıkış ilişkisini, sistemin giriş çıkış ilişkisini modellemek için kullanılır ki haberleşmede, iletişimde bu çokça kullanılır bu filtreler. Özellikle zaten haberleşmede çok kullanılır filtreler. Filtreleri arkadaşlar sınıflandırmak isterseniz burada 5 farklı sınıfa ayırmanız, sınıf daha doğrusu 5 farklı şekilde sınıflandırmanız mümkün. Nedir bunlar? Lineer filtreler, non-lineer filtreler, doğrusal filtreler, doğrusal olmayan filtreler veya zamanla değişen, zamanla değişmeyen filtreler. Aynen sinyallerde olduğu gibi veya sistemlerde. Adaptif filtreler, adaptif olmayan filtreler diye sınıflandırabilirsiniz. Rekürsif veya rekürsif olmayan filtreler diye sınıflandırabilirsiniz. Direct form, cascade form, parallel form ve lattice structure'lar olarak sınıflandırabilirsiniz arkadaşlar filtreleri.
Tabii biz bunlardan arkadaşlar lineer filtreleri göreceğiz ama diğerleri çok geniş kullanım alanına sahiptir. Bu ders kapsamında bu sınıflandırmaları bilmeniz gerekiyor ama bunların içerisindeki bu çeşitlere, tasarımına, filtre konusu çok geniş bir konu. Bunlara girmiyoruz. Belirli temel bilgilere sahip olmanızı bekliyoruz. Şimdi frekans domeni veya zaman veya frekans domeninde tanımlanan sinyalleri şu şekilde verebiliriz. Bakın zaman domeninde giriş çıkış ilişkisi olarak tanımladığınızda filtreleri nasıl tanımlarsınız? Bakın şurada verdiğiniz bu fark denklemi bir filtredir aslında. Aslında bütün fark denklemleri ayrı filtrelerdir ama bunlar anlamlı filtrelerdir. Özellikle bu denklem verilmiş. İmpuls cevabıyla tanımlayabilirsiniz. Yani bir filtreyi matematiksel olarak modellerini göstermek için biraz önce verdiğimiz gibi bakın zaman domeninde giriş çıkış ilişkisini gösteren bir fark denklemi kullanabilirsiniz. Buradaki gibi bir impuls cevabı kullanabilirsiniz. Birim dürtü cevabı yani. Bir transfer fonksiyonu kullanabilirsiniz. Filtrenin transfer fonksiyonu çıkış bölü giriş oranı. Bunu biliyorsunuz transfer fonksiyonunun ne olduğunu. Veya frekans cevabı kullanabilirsiniz ki bunu ilerleyen derslerde frekans cevabının ne olduğunu da göreceğiz. Frekans cevabı aslında Z'in yerine elinizdeki Z dönüşümü bulunan bir fonksiyon yerine E üzeri J omega yazmanız anlamına geliyor. Bunu Z dönüşümü konusunda da ifade etmiştik. Şimdi sizin özellikle bilmeniz gereken 4-5 tane filtre çeşidi var arkadaşlar. Bunlardan en önemlisi, bakın burada 4 tanesini görüyorsunuz. Düşük geçiren filtre şurada. Sadece düşük frekansları geçiriyor. Gerisini bakın sıfırlıyor. Yüksek geçiren filtre tersini yapıyor. Yani düşük frekansları geçirmiyor. Hepsini sıfırla çarpıyor ama yüksek frekansları aynen geçiriyor. Bant geçiren filtre arkadaşlar sadece belirli bir frekans aralığını geçiriyor. Gerisini sıfırlıyor. Ve bant reject eden, bant durduran filtre. Bu da sadece belirli bir bant aralığındaki frekansları sıfırlıyor. Gerisinin tamamını geçiriyor arkadaşlar. Şimdi bu alçak geçiren filtrenin şematiğine bakarsak bakın alçak geçiren filtrenin grafiği şu şekilde. Bu negatif bölgeyi görmeye de bilirsiniz bu arada. Çok önemli değil ama pozitif bölgeye bakın. Şuradaki FC değerini arkadaşlar kesme frekansı diyoruz. Yani sizin sinyalinizi bakın şuraya kadar kesme frekansına kadar aynen geçiriyor. Bakın bir değeri. Bundan kesme frekansından sonraki bütün frekansları sıfırlıyor. Sıfırla çarpıyor ve dolayısıyla istemediğiniz frekanstaki bütün sinyalleri yok olmuş oluyor. Alçak geçiren filtre düşük frekansları geçiriyor, yüksek frekansları geçirmiyor. Yüksek geçiren filtreye baktığımızda arkadaşlar bunun tam tersi. Düşük frekanslar belirli bir kesme frekansına kadarki düşük frekanslar sıfırla çarpılıyor. Belirli bir frekansın üstündeki frekanslar sadece geçiliyor. Buna da yüksek geçiren filtre diyoruz. Karakteristiği bu şekilde. Burada denklemi verilmiş. Eğer siz bir alçak geçiren filtre kullanarak yüksek geçiren filtre yapmak istiyorsanız bunun blok şeması da burada gösterildiği gibi arkadaşlar. Alçak geçiren filtrenin çıkışını Asıl sinyali geciktirerek topladığınızda yüksek geçiren filtre elde ediyorsunuz. Bant geçiren filtre var demiştik arkadaşlar. Yine bant geçiren filtrede sadece belirli bir low ve high band arasındaki frekans arasındaki kısmı geçiriyor. Gerisinin tamamını sıfırlıyor. İstediğiniz bir bant aralığındaki frekansları geçiriyor sadece. Gerisini sıfırlıyor. Elinizde buradaki bir şematik verilmiş arkadaşlar. Eğer düşük geçiren filtre kullanarak bir bant geçiren filtre tasarlamak istiyorsanız arkadaşlar, kesme frekansı farklı iki tane alçak geçiren filtreyi birbirinden çıkarırsanız bant geçiren filtreyi elde ediyorsunuz. Şekilde verildiği gibi. Bant durduran filtrede arkadaşlar, bak karakteristiğini daha önce de vermiştik. Belirli bir bant aralığını sıfırlıyor. Gerisinin tamamını aynen geçiriyor. Burada da yine alçak geçiren filtre kullanarak bir bant durduran filtre yapabilir miyiz diye baktığınızda blok şeması burada verildiği gibi. Şöyle bir bakarsak yine bir düşük alçak geçiren bir de yüksek geçiren filtre kullanarak bant geçiren filtre yapmanız mümkün. Ne yapıyorsunuz? İkisini arka arkaya koyduğunuzda önce alçak geçiren sonra yüksek geçireni koyduğunuzda bant geçiren oluyor arkadaşlar. Bunun frekans domainindeki karşılığı bunların konvolüsyonunu almaktır. Veya frekans domainde çarpma demektir. Yine bant durduran yapmak istiyorsanız eğer alçak geçiren ve yüksek geçiren filtre kullanarak bu ikisini matematiksel olarak topladığınız zaman bant durduran oluyor. Bu da normal toplama işlemine karşılık geliyor. Slaytın başına verdiğimiz şeye gelirsek arkadaşlar, şekle gelirsek bir filtre bankı, yani bir sinyal giriyor ve siz o sinyali birden fazla parçaya bölmek istiyorsanız burada birden fazla filtre kullanıyorsunuz. Bu her bir filtrenin çıkışı farklı oluyor ve bir filtre bandı elde etmek istiyorsunuz. Buradan birden fazla farklı frekansları geçirip o frekansları ayrı ayrı kullanmanız mümkün hale geliyor arkadaşlar. Bu da çok uygulamada çokça kullanılan tekniklerden birisidir. Sizin filtre kapsamında arkadaşlar, tabii filtre konusu çok geniş bir konu aslında. Tasarımı, parametreleri, analizi, frekans cevabı, impuls cevabı, birim dürtü cevabı gibi birçok yönü var. Ancak biz ders kapsamında sadece belirli şu an size anlattığım yüzeysel bilgileri kesinlikle bilmenizi bekliyorum. Bu slaytta verilen bütün bilgileri mutlaka sizin bilmenizi bekliyorum. Bunlar soru olarak karşınıza çıkabilir. Bir filtre bank kavramı ne demektir? Düşük geçiren ve yüksek geçiren filtre kullanarak bant geçiren, bant durduran nasıl yapılır? Bant durduranın karakteristiği nedir? Alçak geçiren filtre kullanarak bant durduran nasıl yapabiliriz? Bant geçirenin karakteristiği nasıldır? Alçak geçiren kullanarak bant geçireni nasıl yapabiliriz? Yüksek geçirenin karakteristiği nedir?
Alçak geçiren filtreden yüksek geçiren nasıl yapabiliriz? Alçak geçiren filtrenin karakteristiği nedir? Şuradaki yine verilen karakteristikler 4, burada bahsettiğimiz 4 tane filtrenin karakteristikleri. Bir filtreyi ne şekilde ifade edebiliriz? Burada 4 farklı şekil verilmiş. Bakın fark denklemleriyle, impuls cevabıyla, transfer fonksiyonuyla ve frekans cevabıyla. Bunları bilmeniz gerekiyor. Yine filtreleri sınıflandırmak istersek burada gördüğünüz gibi 5 sınıfa ayrılmış ve her bir sınıfın işte lineer, non-lineer, zamanla değişen, zamanla değişmeyen, adaptif, adaptif olmayan, rekursif, rekursif olmayan, direct, kaskat, paralel ve lattice formlar. Yine bir filtrenin temel görevleri nelerdir? Burada 4 görevi tanımlanmış ve filtre kavramı nedir diye de burada size açıkladığımız bu bilgileri sizlerin bilmenizi bekliyoruz bu ders kapsamında.